Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün Remzi Eren yine karşınızda, faydalı bir bilgiyle karşınızda. Asitli şeylerden uzak duralım arkadaşlar. Çoluğumuzu çocuğumuzu böyle güzel tıbbi güzel şeylere alıştıralım. İki tane limonumuz var. Bir de toz şekerimiz, bir de yanımızda suyumuz. Ne yapacağız bu akşam? Beş bardak limonata yapacağız arkadaşlar. Tansiyonu olanlara da bu çok faydalıdır. Tansiyonu düşürür, sağlığa yararlıdır, zararı hiç yoktur. Dolaba koyacaksın, iftarda mis gibi içersin. Her zaman içersin bunu. Bu limonata faydalı. Şimdi bunu yapalım bakalım nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar limonlarımızı güzel gıcır gıcır yıkadık arkadaşlar. Şunlardan böyle kesiyoruz. Şunları atalım. Bunlar işe yaramaz. Bunlar işe yaramaz abi. Şunları atalım. İki limondan size bu akşam beş bardak limonata yaptıracağım. Siz de yapacaksınız bunu, deneyeceksiniz arkadaşlar. Çok da memnun kalacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu limonu şöyle rendeliyoruz arkadaşlar. Tıkır tıkır rendeliyoruz.
Bir de sıkacak lazım sana.
He?
Bir de sıkacak lazım.
Sıkacak lazım değil. Sıkacak kaşığıyla yaparız. Aslında bunu eliyle yoğurtuyorsun da bazı insanların midesi almaz. Midesi almadığı için bugün kaşığıyla yapacağız bunu. Her insan böyle eline yapılan şeyi sevmez, yemez. Yani bizde türlü türlü huylu insanlar vardır bizde.
Hı.
E kimisi mesela kimsenin kaşığından yemek yemez.
Evet.
Kimsenin böldüğü ekmeği yemez.
Doğru, o hijyen.
Yani değişik değişik huylar var. Yani herkesin huyu var yani.
Hijyen konusuna giriyor bazı.
Ya, tabii sofrada mesela adam ekmeği böler. Onun böldüğü ellediği ekmeği ellemez. Yani o da bir, bir şey değil. Yani bu da insanın şeyi yani, buna da mani veremez kimse. Herkes böyle bir şeyler oluyor. Hayat böyle. Hayat ya. Hayat işte. Hayat insanın dengesini bozuyor. Ama bu limonu içen hayatından çok memnun kalır.
Hadi bakalım.
Bu çünkü faydalı faydalı. Zararlı bir şey değil. Asitli içecekler, çocuklar alışıyor o asitli içeceklere. O asitli içecekler midesini bulandırıyor. Ne o? Tıbbi. Basit de ya. Basit, fazla zor da değil. Evet arkadaşlar, limonumuzun dış kabuğunu rendeledik. Ve şimdi bunu buraya koyuyoruz. İkinci limonumuza geçiyoruz. Evet. Mis gibi de koktu ha. Mis gibi de koktu vallahi. Evet. Bunu da rendeledik. Tahta kaşığımızla şöyle yapalım. Kameraman göster bakalım rendeledik bizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabukları rendeledik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ee, buradan şekerimizi açacağız.
Şeker koyacağım.
Beş bardağa bir bardak yeter. Bir bardak şeker yeter.
Şeker işi bitti. Şimdi şekerimizi bunun içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi. Göster kameraman. Güzel şekerimizle bunu ovuyoruz. Bak.
Mis gibi koktu vallahi.
Şimdi limonumuzu sıkıyoruz, kesiyoruz. Çek. Şimdi limonlarımızı kestik arkadaşlar. Biraz karıştırdık onu öyle. Ve limonlarımızı sıkıyoruz suyunu iyice. İçinde kalmasın bak. Heh. İçinde sana limonun su bırakmayın arkadaşlar. Heh. Zaten iki limondan yapıyoruz. İsraf olmasın.
Limon sıkacağında da sıkılır.
Aslında limon sıkacağına da sıkabilirsiniz bunu. Evet. Evet, limonumuzu sıktık. Elimizi yıkayalım. Siz bunu şeyle de sıkabilirsiniz arkadaşlar. Limon sıkacağıyla da sıkabilirsiniz. Şimdi güzelce bunu karıştıracağız arkadaşlar. Güzelce. İyice şeker eriyecek arkadaşlar. Bal gibi olacak bu. Yani beş dakika, altı dakika bunu karıştırın arkadaşlar. beş altı dakika karıştırın. Şekerin puturdukları gitmesi lazım arkadaşlar. Şekerin puturdukları gidecek. Şekerin puturduk puturduk olmayacak. İçinde şeker kalmayacak. Şeker su gibi olacak. Yani beş on dakika karıştırdığı zaman bu olur. Bak kaşıyor zaten sesi geliyor. Tıkır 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 şeyin sesi geliyor. Çek. Evinde mikseri olan mikserle de karıştırabilir bunu. Dırrrr, dırrrr, dırrrr. Bizimki mikser, biz el mikseri kullanıyoruz. Çünkü doğal olsun diye ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Her şey doğal olsun. Makineyle de olur. Bizim de belki vardır evde mikser. Var mı lan bizim mikser?
Evet.
Varmış. Bizim de mikser varmış ama ben mikserle yapmıyorum arkadaşlar. Doğal olsun. Bunu herkes yapabilir. Yapın bunu, için arkadaşlar. Faydasını görürsünüz. Bak. Bomba bu, bomba ya. Vallahi bomba. Limonata ya. Bu limonata ya. İçeceklerimizi içinde en güzel limonatadır ya. Vallahi limonatadır ya. Ben bunu devamlı yapıyorum arkadaşlar. Bugün de dedim ki arkadaşlarımla dedim paylaşayım bunu dedim ya. Onlar da dedim limonata içsin. Yapmak isteyen içer. Reçel. Reçelli ya bunun be.
Görüyor musun? Bal gibi oldu bak. Bak bal gibi oldu arkadaşlar. Şeker taneleri gitti içinden. Bu su gibi oldu. Şimdi gelelim püf noktamıza. Gelelim püf noktamıza. Evet. Suyumuzu alalım. Suyumuzu alalım. Bir. İki. Evet, dört bardak. Bir bardak da zaten orada oldu. Beş bardak. Beş bardak limonatamızı. Şimdi güzel bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzel karıştırıyoruz. Gel limonatayı göster. Limonatayı göster. Bunda hille yok, hurda yok, hiçbir şey yok. Boya yok, madde yok. Bu tamamen doğal arkadaşlar. Tamamen doğal. Bunda hiç hillesi, hurdası yok bunun. Gördünüz. Gözünüzün önünde yaptık bunu. Mesela kimyasal katmadık. Onu katmadık, bunu katmadık. Hiçbir şey katmadık içine. Doğal doğal limonata. İyice karıştıralım arkadaşlar. Şimdi bu iyice şey gibi olsun. Su gibi olsun. Mis gibi de koktu değil mi? Çok güzel koktu. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göster limonatayı. Limonatamız olmuştur. Limonatamız olmuştur. Şimdi dökmeden dökmeden bunu dökmemiz lazım. Şöyle bir süzek. İnşallah dışarı dökmeyiz bunu.
Bir, iyi bir küçüsün.
Dışarı dökeceğiz.
Döküyorsun.
Dur.
Nasıl ayarlayacağım? Ortasını.
Sen büyük bir şey götür, onu süzelim bunu. Ondan sonra şey yapalım. Limonatayı buraya boşaltalım.
Ee,
Kapat. Arkadaşlar süzgeç büyük geldi. Küçük değil, süzgeç büyük olduğu için dışarı dökülüyor. Biz de bir tencere götürdük. Tencereye süzüyor şimdi. Bak, bir tane bile şekerin pıtırtısı kalmamış. Ey yavrum be. Limonatacı mı doğurdu seni anam be? Rahmet olsun anacığım benim be. Evet, limonatamızı da buraya boşaltıyoruz.
Bunu ayarlayabilirsin arkadaşlar. Görüyor musunuz limonatamızı? Gördünüz mü limonatamızı? İki bardak. Buna ister su da ekleyebilirsin. Tadı belki tatlı olur. Çoğu insan tatlanır. Bir bakalım bakalım tadına. Evet arkadaşlar. Sırf limon. Görüyorsunuz. Sırf limon. Hillesi yok, hırdısı yok. Bakalım bakalım. Oh, yemin ederim çok harika olmuş. Bir bardaktan su atabilirsin. Ben şekerli seviyorum. Şekerli sevmeyenler de bir bardak daha fazla koyabilir içine. Çok güzel oluyor. Şifa olsun. Siz de yapın için şifa olsun arkadaşlarım. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Remzi Eren kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Biz çok gerilerde kaldık. Bizimle beraber başlayanlar uçtu gitti maşallah. Bizi unuttunuz vallahi. Köşede kaldık yani. Bize de abone olun. Yükseltin bizi de. Görüşmek üzere. Herkese selam. Ellohi.